Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir saniye şu kulaklığı çıkarayım ya. Evet, kulağımda kalmış, kusura bakmayın. Evet, e, bugün Türk Lords klanında ligin beşinci gün saldırılarını göstereceğim. Yani ligde bugünü gerçekten güzel bir şekilde topladık. Hani bir de sağlam bir rakip bu da. Şu anda ikinci sıradaki rakip. Bayağı da kırk beş yıldız falan atıyordu. E, bize gelince tökezlediler. Hani iyi ki <laughs> Emircan'da tek yıldız. Kuzey abi de iki yıldıza kadar, bir de yüzde yüz falan da düşük. yüzde altmış dört. Bize maşallah full gidiyoruz. Hemen şöyle bir numarada Fatih abinin saldırısıyla başlayalım. Bu arada videoya beğeni atmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. iki bin beş yüz aboneye çok az kaldı gerçekten. Böyle bir an önce ulaşmak istiyorum. Şöyle dört x aldık. Süper cadı saldırısı yapmış. Kre-, e, şifacı yürüyüşlü. Şifacı yürüyüşlü. Koru-, koruyucu yürüyüşlü ya. Şifacı yürüyüş nereden çıktı? Evet, şifacılarla yürütüyor yani. Kraliçeyi ve uçan kışlayı sağ taraftan bırakıp orduyu iç kısma doğru güzel bir şekilde gönderdi. Kral yetenek olarak deprem çizmeleri zaten dikenli top vazgeçilmez. Gerçekten çok fark ettiriyor ya. Süper minyonlar da kale, klan kalesinden geldi. Bence çok rahat almış ya. Şampiyonu falan da en sona kadar saklayabilmiş. İnanılmaz güzel bir saldırı yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Hani cadı falan biraz zayıflamış gibiydi. Cadı alev topu ama tabii ki bu versiyonu güçlü yani. Şifacı yürüyüşle de çalışıyor. Evet, Devok geldi Ömer'den. Bir tane patlatıcı ve inşaatçı kulübesi indirdik. Geri çağırmayı şimdi kullandı. Neredeyse kraliçe ölüyordu. Tam zamanında kullandı yani. O evet, yani kral satmış olsa da <clears throat> kraliçe gidip kartalı indirdi. Orta kısma gönderdik. Kasırga çıkmadı bu arada ortada, yanlış görmediysem. Güzel bir şekilde geçti yani orayı. Kasırgayı buraya koymuş. on numara. Tersten saldırması çok mantıklı olmuş yani. Yani, yani şampiyon yeteneğini de sonuna kadar saklayabilmiş. Bence yine güzel ve rahat olduğunu da söyleyebilirim aslında ya, değil mi? Bir tane ejder kalmış gerçi de bence güzel bir üç yıldız almış. Ellerine sağlık, hızlıca geçelim şöyle. dört numarada Emre abiden bir saldırı var. Yine bir ejder saldırısı. İki patlatıcı da hedeflememiş. Bir tanesini indirmiş. Ters taraftan girdiğimiz takdirde hiçbir problem olmayacaktır zaten. Kraliçe yürümeye devam ediyordu. Geriye çağırdık şu anda. Pardon, mesaj geldi. Evet, kral iç kısma girer mi? Girer galiba. Kraliçeyi de sağdan bıraktık. Yeteneği çok güzel değer aldı kralın. Harbiden ellerine sağlık. <clears throat> Ters taraftan da orduyu gönderip belediye binasını düşürdük klonlarla birlikte. Şampiyon yeteneğini hızlıca kullandık. Mızrak olduğu için zaten rahat temizlik yapıyor. Bir de işte iskeletlere iskeletlere takılmıyor olsa değil mi? Çok daha iyi olacak da bu halde bence güzel yani. Kötü değil kesinlikle. Bayağı rahat bir üç yıldız almış Emre abi de buradan. Ellerine sağlık. Şöyle beş numarada Emrecan abiden bir saldırı var. Onu da izleyelim. Evet, klasikleşmiş bir düzen artık. Şöyle bir dört x alalım. Öfke vardı burada normalde. Zehir kulesine çevirmiş. Ama çalışmamış demek ki. üç yıldız alınmış. Tabi Emrecan abi de güzel saldırılar yapıyor. Gördüğünüz gibi alev toplu roket balon. Oy, çok güzel.
Şu tarafta hani dedim ki acaba zehir kulesini ya da şuradaki savunmaya falan gönderilse olur mu diye, yok ya. O kadar da uzun boylu değil yani. Yine de evet güzel bir şekilde ilerlemiş. Kralın yeteneği basıldığında belediye binası düşecek. Roket balonlarla da temizlik gayet güzel. Yani buz tazısı da gitti şeyi yakalan, yakaladı. Alev atıcı ama evet çalışmaya devam ediyor. Açıldığında zaten içindeki birimler de ilerlemeye devam edecektir. Şampiyonu da kullanıp rahat bir üç yıldız almış. Süper minyon varmış. Aynen bayağı rahat üç yıldız almış. Ellerine sağlık. Hemen şöyle geçelim. altı numarada yine Fatih abiden bir üç yıldız var. Ben bu savaşta yoktum. Yedekteydim. O yüzden benim saldırımı gösterem-, gösteremeyeceğim. Güzel bir şekilde giriş yaptık cadılarla. Atlatma çok güzel geldi aslında. Hani belediyenin tam dibine de girmeyiz gibi geliyor bana. Güzel bir şekilde ilerliyor. Gayet iyi. Orayı temizledi. Şampiyonda mızrak var zaten. Uzaktan uzaktan indirdi seken topu da. Gayet güzel ya. İşte iskelet falan çıkıyor. Ona da takılmıyor olsa on numara ilerleyecek. Ona rağmen rahat bir üç yıldız gelmiş. Ellerine kollarına sağlık. Emircan'dan burada bir üç yıldız var. Ejder saldırısı. Şöyle aldım dört x'e. İki patlatıcı hedefliyor mu? Bir tanesini indirdik. Tamam. Bir tane de hava savunması falan var galiba. Onu indirdi bu kısımda. Güzel. Kraliçeyi tersten bıraktık. Orduyu... Bak, kral hala ilerliyor oradan. Orduyu da, e, orduyu da Zeppelin'le beraber gönderdik. Klonları çok iyi kullandı. Kartal'a kadar göndermeyi başardı bu arada. Yani orta kısımdan temiz çıktı diyebilirim. Yine bir tane daha görünmezlik var. Bir de iskelet falan alıyorlar. Şampiyonu kullanmamış. <laughs> Görünmezliği de boşa sallamış. Bayağı rahat üç yıldız almış. Harbiden ellerine sağlık. İskelet büyüsü de alıyorlar hani şampiyon yürüyüşünde. E, yürüyüş yaptırmak için. O da mantıklı oluyor bana kalırsa. Burada İshak abi, İshak abiden bir saldırı var. Muhtemelen belediyeyi şeyle alacak ya. Şampiyonla alacak. Bilmiyorum. Göreceğiz. Evet, şampiyonu hızlıca kullandı. Bu taktik çok çok iyi çalışıyor. Hani belediye zaten e, Zeppelin'in kullanılma amacı aslında. Orası düştükten sonra Zeppelin'i daha e, alternatif yerlerde kullanabiliyoruz. Daha güzel değer alacağımız yerlerde ki orta kısım mesela güzeldi. Orada da kullanmış. Gayet rahat bir üç yıldız almış buradan da. Bayağı ejder yaşıyor. Neredeyse hepsi yaşıyor ya. Hava savunması falan yok. <laughs> Sadece bir tane çoklu cehennem var. O da bize problem olmamış. Güzel bir üç yıldız almış buradan. on birde Kuzey abiden bir saldırı var. Şöyle aldım dört x'e. Kuzey abi zaten ejderci. Oy, iki patlatıcı hava savunması da indirdi. Gayet güzel değer aldı bana kalırsa. Geri çağırmayı hızlıca kullandık. Bakalım nereden atacak. Üstten attı. Mızrak var. Belediye binası yine yakında aslında da denenebilir. İshak abinin yaptığı gibi hani hızlı bir şekilde kullanıp indirilebilir. Ama yok, denememiş. Evet, Zeppelin'i gönderip klonlarla bir tık geriye doğru çekecek. Yani kayası çağırma üzerinde belediye binası düştü. Güzel değer geldi. Mızrağı da üst kısımda monolit için kullandık. Kartal için de aynısı geçerli. Kartalı da indirdik yani. Son buz büyüsünü de kullanıp buradan da rahat bir üç yıldız gelmiş bana kalırsa. Ejderler yaşıyor değil mi? Tilki milki koruyucu. Güzel bir üç yıldız almış. on iki numarada Cahit'ten bir tazı balon bekliyorum. Elbette. Maşallah çok güzel gidiyor Cahit de.
Hep üç attı zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel gidiyor yani hızlı bir şekilde evet kraliçe yürüyüşüne başladık. Kral da burayı temizleyecek. Yani kelle avcı çıkmasa daha iyiydi ama kelle avcı çıkmış olmasına rağmen. Kelle avcısı var değil mi klan kalesine? Yanlış görmedim. Galiba kelle avcısı gelmişti yani bizim krala doğru. Evet güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Orta kısma girdi kraliçe. Üst kısımdan şampiyon ve koruyucuyu gönderdi. Yeteneğine basıp koruyucuya da bastı. Şifa kitabıyla canlarını dolduruyor tekrardan. İnanılmaz ya. Çok rahat ya. Harbiden ellerine kollarına sağlık. Geri zaten temizlik. on sekiz saniyede geri kalan temizliği halletmiş. Güzel bir üç yıldız almış. on üç numarada Berk'ten bir saldırı var. Berk hangi orduyu kullanıyor? Süper cadı. Ama şifacılı tabii ki. Druid'i maalesef gücü düştüğünden beri yeteri kadar değer vermiyor. Bu Kuzey abinin saldırdığı düzen bu arada. Evet çok güzel kullandı alev topunu. Tesla Mesla çıksaydı patlardı belki de. E, güzel olmuş yani çıkmaması. Hızlıca çektik koruyucuyu. Güzel. İki tane druidimiz var. Gerekirse onları da takviye edeceğiz. Orduya destek olsun diye. Atlatmayı güzel kullandı. Deprem çizmesi var ama dev eldiveni dikenli topta değil. Seviyesi olmadığı için maalesef ki öyle kullanıyor. Evet şampiyon oradan güzel değer aldı. Kral be şu indirseydi iyi olacaktı. Neyse kraliçe halletti. Şampiyon yeteneği patladı. Kraliçeyi de bastı. Buradan da rahat bir üç yıldız almış. Ellerine sağlık Berk'in de. Burada Apokalips İhsan abiden bir saldırı var. Hemen şöyle izleyelim. Süper Valkür mü? Aa bak bu çok ilginç. Süper Valkür dört tane. Normal <laughs> Valkür değil. Bakalım. Ya Süper Valkür hani kapasitesi çok fazla ya. yirmi kapasite. Bir de normal Valkür kadar canı var. Sadece öfke bırakıyor. Onun dışında bence hiçbir etkisi yok yani. O yüzden ben çok bilmiyorum. Isınamadım ya bu karakterlere. Bu şeylere. Hepsi de dışarı kaymış zaten. İçeriye girmemiş galiba hiçbirisi. Kötü olmuş bir tık. Ama dışarıya temizliyorlar. Hani bir tık rahat ilerliyorlar. Orta kısma bir tane daha sarmaşık atabiliriz. Geri çağırmayı da kullanmamış. Keşke öfkenin, öfke büyüsünün aktif olmasını bekleseydi. En azından sarmaşık açıldığında onunla uğraşmazdık. Ama kralın yeteneği var zaten. Onu da kullandı ve rahat bir üç yıldız almış buradan. Elinde bir tane okçusu kalmış. Onu da kullanmayı tercih etmemiş. Evet ilk ilk klanda durumlar bu şekildeydi. Muhtemelen bugünü kazanırız. Ama maalesef e, sıralamadan bayağı düştük. Hemen şöyle doksan dokuza geçelim. Türk Lords doksan dokuza. Yanlış hesaba geçmedim inşallah. Evet doksan dokuzdaymış. Hemen şöyle bakalım. Dördüncü günü kazanmışız. Hızlıca dördüncü güne bir göz atalım. kırk bire kırk bir. Oo beraberlik. Yüzdeyle kazanmışız. Var ya çok iyi geçmiş ya. kırk bire kırk bir yani çok iyi. İki mağlubiyet iki galibiyetle devam ediyoruz. Bugün neymiş durumlar? Bugüne de bir bakalım. on üçte otuz yedi, sekizde yirmi üç, sekiz kere üç yirmi dört. Bir tane firemiz var. Rakipte bir tane tek, iki, tek yıldız var. Aa, bir yıldız avantajımız, avantajımız var şu anda. yedi saldırımız kalmış. Bakalım. Evet şöyle bir numarada Emircan'ın saldırısıyla başlayalım. Emircan ejder yapmış burada. Geri çağırmalı. Hızlıca dört x'i alıp Bir tane patlatıcı nasıl ya? Bu hava savunması, bu patlatıcı indi. Buradaki hava savunması ve patlatıcı ve buradaki hava savunması inmedi. Çok ilginç. Bir tık eğimli gitmiş galiba. İskelet tuzaklarını da buraya koymuş rakip. Alev topu falan filan şey olsun diye galiba. Muhtemelen yani başka ne için koymuş olabilir ki? Kahramanlar güzel bir şekilde ilerliyor. Ejderler burada buz golemine falan takıldı ama klonları güzel kullandı. Şampiyonu daha oynamadı. Şu anda oynadı ki oynamasa da bence üç yıldız gelirdi bu arada. Ejderlerin gücü yeterdi. Ellerine kollarına sağlık. Yine bir tane görünmezliği de rakibe hediye etmiş oldu. Emre abi burada bir ejder saldırısı yapmış. Evet. Yani istediği değeri aldı bana kalırsa. Roket balonlarla bir küçük kenar daralttıktan sonra kralı buradan kraliçeyi tam tersinden gönderdi. Evet, yani kralın deprem çizmesi oradaki tekli cehennem falan etkisiz hale getirmiş oldu. Klonlar güzel geldi. Oo, çok iyi. Monolit, klan kalesi falan filan her şeyi temizleniverdi bir anda. Kasırgayı da rakip buraya koymuş. O da bizim işimize geldi tabii ki. Rakip şampiyon bizim şey rakip kral bizim şampiyonu yakalamıştı da neyse bir şekilde oradan geçtik. Ejderlerin gücü yeter zaten üç yıldız almaya. Ellerine kollarına sağlık. Buradan da güzel bir üç yıldız almış Emre abi. Hemen şöyle Börü İhsan abiye geçelim. İshak abiye pardon, kafam karıştı ya. Çünkü birbirine yakın çok isim olunca e, <laughs> kafa karışıyor. İhsan abi var, İlhan abi var. İs, İhsan, İlhan. Evet, ben sayana kadar kafam karıştı. Şöyle dört x aldım <laughs> tekrardan. Sayarken e, kafam karıştı ya. Evet. Mızrakla yine belediye binasını indiriyorum. Monolite kadar gider mi? Ah be. Neredeyse onunla indiriyormuş. Burada Tesla çıkmasa garanti bir şekilde onu indirmiş olacaktı. Ama tabii ki çok güzel bir şekilde ilerledi. Gayet güzel. Klonlar güzel kullanıldı. Ejderlerin gücü yeter diye tahmin ediyorum zaten. Bir tane okçuyla buz golemlerini terse doğru çekiyor. Çok mantıklı bir karar. Yoksa takılıp kalacaktı yani. Buz golemlerine ordumuz. Evet, bunu da indireceğiz. Çok rahat bir üç yıldız gelmiş. Eline sağlık. Hızlıca diğer üç yıldıza da geçelim. Şükür abi. Şükür abiden bir üç yıldız. Süper cadı yapmış. Alev topu var tabii ki. Şifacı yürüyüşle bence aynı değeri veriyor. Bu da rakip aynı düzenleri mi kullanmış? Az önceki düzen de buydu sanki. Emre abinin saldırı düzen miydi yoksa? Galiba. Evet, buradan güzel değer almışız. İskelet büyüsünü kullanıp atlatmayı da attıktan sonra orduyu gönderdik. Kral yakalandı tekliğe ama evet oradan çıkmayı başardı netice olarak. Şampiyonumuzu daha oynamamışız. Şu kısımda oynadık soldan. Kraliçeye destek olarak. Güzel. Kraliçe ölmez herhalde ya. Şifacılar takip eder diye tahmin ediyorum. Belediye binası falan da düşmüş. Burada koruyucu yürüyüşüne dönmüş bir tık ama. Aa, bayağı sıkıntılı olmuş gibi sanki ya. Evet.
Şampiyon ve seken top birbirini indirmiş. Gerçekten bir tık ucu ucuna olmuş gibi. Eline sağlık, yine de üç yıldız gelmiş. Burada Uğur abiden bir spam saldırısı var. Çift sarmaşıklı. Normalde dört sarmaşık yapıyor ama nerfleye nerfleye artık. <laughs> Uğur abi de gitti. iki sarmaşığa döndü. Mecburen. Evet, gayet güzel bir değer aldık Barbar Kral. Hızlı bir şekilde belediye binasına doğru da orduyu gönderiyor. Bakalım sarmaşıkları nerede değerlendirecek? Monolit kısmı falan mantıklı kesinlikle. Çok güzel. Oradan diğer şeye döner mi dedim de ordu bir tık ikiye bölündü aslında. Fena da olmadı hani. Kraliçe burayı temizliyor. Ordu diğer kısmı temizliyor. Aynı noktayı bir sarmaşık daha kullanmış. Açıldıktan sonra bence rahat bir üç yıldız almış olacak. Değil mi? Şampiyon yeteneği duruyor zaten. Onu da bastı bir şekilde. Buradan güzel bir üç yıldız almış Uğur abi de. Hemen şöyle terapi Yunus Yunus abi saldırısına geçelim. Bir süper cadı daha. Evet, gönderdi koruyucu. Belediye binasına falan patlatacak acaba ya? Çok iyi değer aldı ya. Klan Kalesi, pardon ne Klan Kalesi. Monolit falan bir anda temizleniverdi. Bu arada çoklu okçum da vardı galiba, değil mi? Evet. Çoklu okçuları falan da indirdi çok güzel bir şekilde. Orduyu gönderip sanırım iç kısma yönlendirir diye tahmin ediyorum ama. Evet, atlatmayı güzel kullandık. Tekli cehennem kralı yakalamış olsa da iskelet büyüsü ve buz büyüsüyle etkisiz hale getirdik. Kralın yeteneği patlar birazdan. Yeteri kadar ama orada dayandı yani kralı hayatta tutmak için bütün büyülerini harcadı. Ve güzel de değer aldı bana kalırsa. Evet, şampiyon da geri kalan temizliği yapmış. Eline sağlık. Güzel ve rahat bir üç yıldız almış. Cadı hala güçlü ya. Alev topu hala güçlü yani. Kullanılıyor kesinlikle. Evet. Mesut abi burada bir spam saldırısı yapmış. üç sarmaşıklı. Şifacılar da var. Güzel bir şekilde gönderdi. Direkt orta kısma yapıştırdı ya atlatmayı. Ya şu seken top neden sola doğru gidiyor? Orta doğru gitse mesela her şeyi temizleyecek. O e, monolit falan filan bir anda bir, dön bir düşüverecek yani. Söylemeye çalıştığım şey o. Düşüverecek ama işte maalesef oraya gitmiyor. Evet. Geriye de sarmaşın açıldığı kısımdaki savunmalar kalacak. Şampiyon ve kraliçenin yeteneği yeterli olmuş zaten. Ellerine kollarına sağlık. Hemen şöyle geçelim. En sonunda bir tane iki yıldızımız var. yüz doksan iki. Ah be. Ahmet abi de maalesef yüz doksan ikide kalmış. Baya yakın ama yani. Şöyle bu hesaba geçelim. Türk yüzde durumlar neymiş bir bakalım. Hemen şöyle geçtim. on ikide otuz dört yine bayağı üç yıldız var. Sadece iki tane filemiz var. Rakip yedide on sekiz. üç tanesi var galiba. on yedi kere üç yirmi bir. Aynen. üç tane filesi var. Star Soldier burada bir sarmaşık, dört sarmaşıklı bir spam yapmış. dört sarmaşık, evet. Bayağıdır görmüyorduk yani dört sarmaşığı. Gerçi sarmaşığın güçlü olduğu zamanlarda beş tane falan kullanan vardı. altı tane kullanan vardı. Ama normal büyü almıyor. Yani full sarmaşık falan alıyor. Gerçekten çok ilginç. Belediye binasında da son sarmaşığı kullandık. Kahraman yeteneklerini falan güzel bir şekilde saklayabilmiş sonuna kadar. Evet, şu anda yetenekler patladı. Yeteneklerin seviyesine bir bakalım. Ayna yirmi altı, deprem çizmesi, dikenli top çok iyi. Mızrak falan da aynı şekilde. Ellerine kollarına sağlık. Rahat bir yıldız gelmiş bence dört tane sarmaşığa göre. Burada Levent abiden bir geri çağırmalı spam saldırısı.
Kenar temizliği yapılıyor barbarlarla diyecektim ki barbar kralı da konumlandırdık. Kral oradan içeri gir girmez ama yeteneği aynen yeterli oldu. Anka kuşuyla indirir mi şu iki binayı diyecektim de indiremedi maalesef. Yine de kenar temizliği falan bence güzel. Şampiyonu kullandık. Direkt belediye binasına doğru ordu ilerleyecek. Sağa sola kayma ihtimali kalmasın diye güzel bir temizlik yapmıştı. Bir sarmaşık daha var. Onu da kullandık şu anda. Gayet güzel. Belediye binasını yani hızlı bir şekilde geçtik. Zehirine falan etkilendik ama o kadar da e, yeterli olmadı yani o kadar zehir. Ordumuzu durdurmaya. Buradan da rahat bir üç yıldız almış. Ellerine kollarına sağlık. Şampiyon özelliğinde son anda bastı. Hemen şöyle geçelim. Burada bir spam saldırısı görüyorum. Beş şifacılı. Evet, tekli cehennem tanklansın diye bir tane iskelet büyüsü kullandık. Ona rağmen bir tane buz büyüsü mecburen kullandık. Yoksa indirecekti. Evet, gitti kraliçenin yeteneği, yeteneğini harcadı ya. Neyse ki buz oku sayesinde rahat bir temizlik yapıyor. Geri çağırmayı ne zaman kullanacak? Rakip koruyu şampiyonu indirdikten sonra kullandı. Ordunun arkasına dahil etti. Şifacılar da can basmaya devam ediyor orduya. Gayet güzel. Kral yani şampiyon orada bence yeterince değer alır ki işte temizliğini de güzel bir şekilde halleder. Şifa kitabı sayesinde ordunun canı tekrardan doldu. Klan kalesindeki süper minyonlara temizliğe yardım ediyor. Şampiyon yeteneği duruyor. Barbarlar ve Anka kuşu arka, dışarı, arka taraftan temizlik yaparak geliyor. Buradan da rahat bir üç yıldız gelmiş. Ellerine sağlık. Burak'tan bir süper okçu saldırısı. Evet. Bu zamanlarda en çok sevdiğim strateji ya. Direkt orta kısımdan göndermiş. <laughs> Yani muhtemelen ben de aynısını yapardım. Ama bir tık daha sağdan ya da soldan gönderdim. Çünkü yani burada dört tane bomba varmış. Riskli. Yani bir tanesini alsak yeterli olurdu. Yine de aldığı değer bence çok iyi. Hızlı bir şekilde orduyu da göndermiş. Sanırım bir tık süreden hani ucucuna falan yetişmiş süresi ya. Değil mi? Olabilir. Tam sürenin girişine bakmadım ama muhtemelen öyle bir şeyler yaşandı yani. Buradaki görünmezlik tekrar aktif oldu. Şifacılar bayağı hasar yedi. Kralın ve kraliçenin yeteneği var. Orta kısımda tekli cehennem kaldı. Bir de görünmezlik kulesi belki bir tık korkutuyor. Tekli cehennem rahat bir şekilde düştü bu arada. Görünmezlik aktif olmadı. Ama kraliçe ve kral yeterli olmuş zaten. Ellerine sağlık. Ben şöyle geçelim Muharrem Bey'in saldırısına. <clears throat> Evet, bu da bir tık fosilleşmiş düzenlerden. Hızlı bir şekilde görünmezliği aktif etti. Bir tane patlatıcı indirdi. Hava savunması da indirdi galiba bu kısımda. Rakip kralı kesip saldırıya başlasın artık. Çünkü bayağı bekledik. Aa, geri çağırmayı kullanmadı ya. Tüh. Kullansa iyi olurdu aslında. Birinci kulası şişesi varmış. Oradaki görünmezlik evet aktif oldu. Bence yine iyi oldu. Hani balonlarımız fazla hasar yemeden çıkıverdi oradaki cehennem belediye binasının zehrinden. Şampiyon da yeteneği sonuna kadar kalmış. Geri çağırmayı kullanmadan rahat bir üç yıldız almış. Ellerine sağlık. Madara.
Animeci. Anime karakterinin ismi yanlış hatırlamıyorsam. dört tane sarmaşık var. Hızlı bir şekilde evet giriş yapıldı. Sarmaşıklar kullanıyor. Yine dört tane sarmaşık var. Koruyucu ne yapıyor? Bir sola gitti, bir sağa gitti. Değişik bir şeyler yaptı orada ama neyse ki doğru yolu buldu yani. Evet, az önceki düzen değil mi bu ya? dört tane sarmaşıkla üçlenmişti o da. Evet, o düzen. Ama bu defa kraliçenin yeteneği erken patladı ama şampiyon yeteneği var netice olarak. Evet, belediye binasına yapıştı şampiyon, indirdi. Bizim kral nasıl üç yıldız getirmiş ya? Çok ilginç. Ama Pekka'lar Mekka'lar da var evet. Eline sağlık, buradan güzel bir üç yıldız almış. Hani canlı izliyorsam bir tık korkabilirdim aslında. Bayram abiden burada bir on altı tane ejder. Ya bu taktik hiç eskimiyor ya. Gerçekten çok güçlü ordu ya. Ya temizlik memizlik dümdüz devoku bas. Ejderleri spamla, klonları kullan. Evet, üç yıldız geliyor ya. Çoğunlukla geliyor. Her zaman gelmiyor da çoğunlukla geliyor. Ben de seviyorum bu stratejiyi. Bayağı hızlı da üç yıldız getirmiş gibi sanki. Değil mi? Eline sağlık. Ben şöyle geçelim Bad Boy'dan. Şöyle aldım dört x'e. Bir ejder saldırısı da ama süper okçulu. Evet, süper okçulu. Evet. Sende buz büyüsü varmış elinde. Hadi bakalım. Güzel değer aldı. Görünmezlik de keşke düşüverseydi. Ama onun dışında bütün yani her şey temizleniverdi bir anda, gayet güzel. Kraliçe yapıştı, belediye binasını indirecek. Görünmezlik son anda oy alev topu ne güzel patladı. Mantıklıymış bu arada. Son skorma ve alev topu gerçekten güzel değer aldı. Kraliçe buradan temizlik yapmaya devam ediyor. Şampiyon yeteneğini de kullandık ve rahat bir üç yıldız almış. dokuz numarada Gökhan'dan bir saldırı var. Şöyle evet, süper cadı alev topu. sekiz tane kraliçe sanırım ilk çift yürüyüş yapacak. Ya direkt orduya. Wow. Hani şöyle bir şey var. Ee, bir birime altı tane şifacıdan sonra e, yedinci şifacı mesela hiçbir etki etmiyor. Sıfır destek veriyor. Ama altıya kadar destek veriyor şifacılar. altıdan sonrası destek vermiyor sadece. Ama burada farklı farklı şeyler olduğu için tabii ki e, işine işine yarıyor yani. Sadece kraliçe yürüyüşü olsa ya da e, koruyucu yürüyüşü olsa sekiz tane şifacı gerçekten gereksiz. Çünkü altı tanesinden sonrası destek vermiyor dediğim gibi. Bu da rahat bir üç yıldız almış. Bu da aklınızda bulunsun yani. Bunu ne zaman duydum ben, bunu bayağı duy- oldu ya duyalı. Belki üç belki beş yıl olmuştur ama değişmediyse hala böyledir yani. Mesela kraliçe yürüyüşü yapıyoruz ya şu anda. Ee, iki tane kraliçe olsa faz, şifacı olsa fazladan hiçbir etkisi olmayacak. Yani hiç can basıyormuş gibi olmayacak. Ee, bastığı can çünkü yüzde onun altına falan düşüyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeyler vardı yani. Evet. Gayet güzel. Geri çağırmayla kraliçe alıp hızlı bir şekilde orduyu spamladık. Aklıma geldi yani sekiz tane şifacı görünce herhalde dedim çift, çift yürüyüş yapacak ama yok değilmiş. Direkt ordunun arkasına koymuş. Zaten e, şifacıları, pardon ismi neydi?
Süper cadıları canladığı için sıkıntı yok yani. üç tane süper cadı vardı. Her birine dağılıyordur o. Gayet güzel bir üç yıldız almış. Yetenekleri falan sonuna kadar saklamış ya. Türk Dost yüzde de durum bu şekilde. Lig çıkar mıyız? İnşallah çıkarız. Dostlar Diyar'da şu anda dördüncü ligde. Onlarla da yaptığımız maçı kazanmışız. dört müydü üç müydü? Bir bakalım. üçmüş. Kaç yıldız farkla kazanmışız? iki yıldız farkla kazanmışız. Bize tek yıldız var. Evet, tek yıldıza falan rağmen güzel bir şekilde kazanmışlar. Ellerine sağlık. Zaten ikisi de bizim ekip ya. Sıkıntı yok yani. O yüzden şöyle X ikiye geçeyim. Burada Ay Yıldız klanındayım. Şöyle bakalım. on ikide otuz bir. Evet. beş tane frimiz var. beş yıldız. Bir tane tek var. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. altı. altı mı? on iki, yirmi dört, otuz altı. beş yıldız ya. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ben yanlış saymışım. Pardon. Şöyle bir numaradan, iki numaradan başlayalım. Araf'ın saldırısıyla. Bir ejder saldırısı. Geri çağırmalı çift klonlu. Ama çift geri çağırma. Ben bu çok ilginç. Ben bunu bu sık gördüğüm bir şey değil. Hani öfke görmeye falan alışkınız da. Neden öfke yok ki? Ha gerçi öfke varmış ya. Ben de bakıyorum görmüyorum. Bende de öyle bir sorun var. Kraliçe iki tarafı da temizledi ve bu taraftan tekrar bırakıldı. Çok ilginç ya. Evet, bence bu düzeni kullanmayın yani. Bende de vardı bu düzen. Son e, ligin son günlerinde gerçekten kullandım. Kaç tane üç yüz yirmi yedi mi ben de bilmiyorum. Ya da eksi üç yüz yedi mi falan. Bayağı rahat bir saldırı olmuş bu arada. Kenar temizlikleri yapıldı. Kraliçe buradan yürümeye devam etti aynı şekilde. Harbiden bayağı rahat bir saldırı olmuş. Burada Selda abladan bir ne görüyoruz? Ejder geri çağırmalı. Evet. Patlatıcı indirdik mi ya? Patlatıcılar nerede ki? Vallahi patlatıcıları göremedim. Muhtemelen indirdi ya. Harbiden görmüyorum bu arada. Şampiyonu da kullandık hızlı bir şekilde. Tilki önden gittiği için aslında kötü bir tık ama yani şuradaki aynen binaları falan temizlese, en geride kalsa sıkıntı yok. Geriye sadece monolit kaldı. Güzel bir üç yıldız almış buradan Selda abla. Harbiden eline sağlık. Geri zaten temizlikti. O yüzden bir tık hızlı olmaya çalışıyorum. Video çok fazla uzun olmasın diye. yirmi üç dakikada güzel ilerledik bana kalırsa. Hızlı bir şekilde. Ah be, ucu ucuna kaçmış ya patlatıcılar. Buradaki hava savunmaları düşmüş. Yani bir karo daha soldan falan gitmiş olsa muhtemelen düşecekti. Sağlık olsun. Hızlı bir şekilde e, o kralı gönderdik soldan. Ejderleri falan gönderdik. Belediye binası düştü. Buz büyüsü evet. Yani şampiyon indirdi. Güzel. Güzel güzel güzel. Kesinlikle güzel ya. Tekli cehennem var sadece problem olabilecek. Birinci kuklası da mantıklıymış aslında. Birinci kuklası önden temizlik yapmaya devam ediyor açıkçası. Güzelmiş bu arada. Ama iskeletleri falan da e, aktif edebilir. O, o konuda biraz sıkıntılı olabilir.
Yine şeyle mantıklı, mantıklı gibi ya. Kalkanlı en mantıklısı. Şöyle aldım dört x'e hızlı bir şekilde Devok'u kullanıp bir tane patlatıcı ve iki tane görünmezliği aktif ettik. Barbar Kral tertemiz etti burayı. Ka- Kral pardon kraliçe gidip burayı alır mı ya? Almaz. Yetişemeyecek oraya ama sıkıntı yok. Orta kısmı temizledik neredeyse. Klonun bir tanesini burada ejderler için kullandı. Şampiyon buradan yürümeye devam ediyor. Şifacılar da peşine takıldı. Ve buradan da rahat bir üç yıldız almış. Nam- Nazlı Hanım. Ellerine sağlık. Tek yıldız Onur abiden gelmiş. yüzde yetmiş beş maalesef ki. Yani sağlık olsun. Durmuş abi doksan beşte kalmış. Muhtemelen süreye takıldı ya. on üç numara Dilek abla varmış. Hızlıca onu da izleyelim. Şöyle aldım dört x'e. Bu, bu düzen ne böyle ya? Belediye üç düzeni falan herhalde. <laughs> Nasıl düzen ya? Her şeyi bir tane kutucuk içine almış. Ama aslında böyle düzenler <laughs> korkutuyor insanı ya. Yani saçma sapan bir şey ya. Yani nerede ne olacağı insan kestiremiyor. Yine de orta kısmı balonlarla falan güzel dağıtmış. Klan Kalesi'ni burada rahat temizledi. Barbar Kral yeteri kadar değer aldı. Şampiyon da kullanmış. Ellerine kollarına sağlık. Güzel bir üç yıldız gelmiş. on dört numarada Selçuk abiden bir üç yıldız var. Hemen bakalım. on yedi tane, evet Selçuk abiyle bütünleşti artık. on yedi tane Valkür. Kenar temizliği yaptı. Orman Merici Valkürler. Ondan sonra geri kalan muhtemelen dümdüz spamlayacak belediye binasına doğru. Ya da belediye sarmaşık atar, sağından solundan geçir diyeceğim. Bir dakika, Kral Kraliçe yürüyüşü yapıyor şu anda. Evet, kralın yeteneği patladı. Kraliçeyi geri çağırmaya aldı. Şu anda konumlandırdı tekrardan. Çok ilginç. Kenar temizliği yaptı kahramanlarla. Ondan sonra orduyu gönderdi. Mantıksız değil tabii ki. Mantıklı. Orta kısımdaki öfkeyi de aktif ettikten sonra sarmaşık kullanması daha güzel oldu bana kalırsa. İki tane çoklu okçu, bir tane de çoklu cehennem var. Sarmaşık açıldıktan sonra onu da hızlı bir şekilde indirip üç yıldız almış. Son olarak da Queen. Valla ismini yanlış hatırlamıyorsam Seniha abla. O da güzel bir üç yıldız almış. Üst kısımdan da kralı bırakıp arkadan kraliçeyi tekrardan konumlandırdık. Devok'tan güzel değer aldı bana kalırsa. Hava savunmasının yanında hava patlatıcısını da falan indirdi. Hava patlatıcısı mı vardı şu köşelerde? E, tam emin değilim ama evet onlar da rahat bir şekilde temizledi. Ejderler zaten güçlü ya. Hala metadalar. Her zaman metadalar ya. Bir şekilde kalıyorlar yani. Süper okçuyla kalıyorlar. Ya böyle Devok'la falan. İlla ki kalıyorlar yani. Rahat üç yıldız attırıyorlar. Ellerine kollarına sağlık. Tekrar şöyle bir göstereyim durumu da. Burada muhtemelen lig çıkacağız. Bayağı fark açıyoruz çünkü. İkinci ile üçüncü ile falan. Son olarak da şöyle X üç hesabına geçeyim. Bu arada e, yirmi altı dakika olmuş. Gerçekten güzel. Güzel ilerlemişiz. Yüklen artık. Neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum. Burada Türk dört dokuz seviye klandayız. Rakipte bir tane tek yıldız, iki tane tek yıldız var. Gerçekten bizim için güzel. Bize tek yıldız var mı? Yok ama iki yıldızımız maalesef çok fazla. yedide on yedi ya. yedi, dört tane firemiz var. Şöyle iki numarada anestezinin saldırısıyla başlayalım. Evet, süper okçulu bir ejder. Ne ejderi ya? <laughs> Spam saldırısı. Orman minici.
Güzel. Kenardan bırakmış olması çok iyi. Ben mesela bu düzenleri şurada falan indirip de orta kısmı temizlemeyi tercih ediyorum. Ama aynı mantık yani. Sonuç olarak belediye binası da ağır savunma olarak geçer. Güzel bir şekilde oradan çıktı. Druidleri gönderdik. Şampiyonu buradan bir tık erken oynamış olabiliriz aslında. Yo, tam vaktinde oynamışız. Harbiden de vaktinde oynamışız ya. Orta kısımdaki görünmezlik aktif oldu ama orada ordumuz orada olduğu için zaten tutmaya yeterli olmadı. Ellerine kollarına sağlık. Geriye bir tek çoklu ok, evet, okçu kulesi kaldı. Onları rahat bir şekilde temizlemiş. Güzel bir üç yıldız almış. Burada Büker abiden bir saldırı var. Şöyle izleyelim. Evet, Devok'u tam şuradan attığı takdirde değil mi? Çok rahat. İki görünmezlik. İki görünmezlik. İki tane de e, patlatıcıyı rahat bir şekilde indirdi. Şöyle dört x aldım. Geri çağırma yok. Bir arada süper okçuyla yapmış ejderi. Güzel. Yani orada kraliçe istediği değeri verdi. Şu andan sonra ölse de ölmese de çok problem değil açıkçası. Ki zaten kurtarmayı da tercih etmemiş. Hızlı bir şekilde kartaldan giriş yapıyor. Arkadaki şu görünmezlik belki bir tık korkutuyor. Bakalım. Kralı buradan temizlik için gönderdik ve buz golemlerini de rahat bir şekilde kesecektir orada. Kendi halinde e, o şey yapacak yani, orada oyalanacak. <clears throat> Koruyucunun yeteneğini de falan kullandık. Barbar Kral şurada, şurada patladı. Aslında hani buraya şey gidermiş ya sanki. E, klonlu ejder gidermiş. Süper okçu bir tık yetersiz kalmış gibi ama neyse ki üç yıldız gelmiş. Burada Aydoğan abiden bir cadı, cadı süper süper cadı alev topu izleyeceğiz. Yani şöyle aldım dört x'e. Tekli cehenneme doğru koruyucu yürüyüşüne başlamış ve hızlı bir şekilde yeteneğine basmış. Çift deprem, evet, yirmi altı seviye olduğu için muhtemelen kullanıyor. Bütün orduyu da gönderdi. Oradaki tekli cehennemi minyonlar indirecektir. Güzel bir şekilde indirdi de zaten. Belediye binasında orada kralın yeteneği patladı. Monolit de düştükten sonra geriye zaten bir tekli cehennem kalacak. Problem olabilecek. Onun dışında bir şey kalmayacak. Ki şampiyon da bu tarafta ilerlemeye devam ediyor. Yeteneği bastığımız anda değil mi? Rahat rahat temizlik yapıyor. Ellerine kollarına sağlık. Yine kolay olmamış aslında ya. Hani şampiyon ve tilkisi sonuna kadar yaşamasa bayağı problem olabilirmiş. Eline sağlık ama güzel bir üç yıldız almış buradan. Evet, sanırım evet. Durumlar bu şekilde. Hemen şöyle bir sezonu tekrar bakalım. Burada ligde kalacağız ama e, umarım ki ikinci olarak bitiririz. Birinci bayağı fark açtı çünkü ve biz de yenmişlerdi. Umarım. Evet. Dileğimiz şimdilik bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.